Çok güzel bir yağmur vardı. Her yer suya doydu, çiçekler coştu. Yağmur suyunda bereket vardır derler ya. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış. Hakikaten yağmur suyu bitkilere çok iyi geliyor. Hayvanlara ve hatta insanlara da. Ancak taşıt trafiğinin az olduğu, temiz havası olan yerlerdeki yağmur suları faydalı. Yoksa havada tutulu olan zehirli gazlar suya yapışıyor ve faydadan çok zarar getiriyor. Ama temiz bir yerde yaşıyorsak bu nimetten faydalanmamız gerekiyor. Bizim köpeğimiz yağmurdan çok korkuyor. Özellikle de gök gürültüsünden. Bu sebeple hayvanseverlerin birçoğu e, havai fişeklere karşılar. Şimdi bir tane kelebek geldi. Onu yakalayacaktım ama kaçtı. Genellikle beyaz kelebek geliyor. Bu sanırım Apollon kelebeği. Renkli böyle. Üzerinde gözler var. Sardunya'ya geldi. Sardunya'yı seviyorlar. Arılar zaten coştu. Arılar çok mutlu. Her yer cıvıl cıvıl. Yağmur başladığı anda bizim köpeklerimiz balkona çıkıyorlar. Bu öncülük yapıyor. En çok bu korkuyor. Böyle en çok sesi çıkan, en çok havlayan bu. En çok korkan da bu. Sonra diğer köpeklerimize kötü örnek oluyor. Onlar da balkona gelmeye çalışıyorlar. Sokaktan gelen köpeğimiz gelmiyor. Çünkü o alışkın. Yağmurda kafasına bir çatı bulduğuna, bir kap yemek bulduğuna şükrediyor. O yüzden onunla ilgili bir problemimiz yok. Ama bu iki evcil köpeğimiz beni çok yoruyor. Akşam yine geldi. Kartonları tırmalamış böyle. Çünkü bitmeyen bir pire istilası var. Artık ilaçlar da fayda etmiyor. Onun için olabildiğince e, kanatlı hayvanlardan, topraktan ve böyle hmm, aşınmış yerlerden uzaklaştırmaya çalışıyorum. Çünkü bir zemin ne kadar girintili çıkıntılıysa pireler o kadar çok çoğalıyorlar. Böyle düz bir zemin onun için iyi oluyor. Karton da yok. Ne yapayım? Böyle güzelim pikemi artık sermek zorunda kaldım. Bu pikeyi çocuk odasında kullanıyorum. Ama su var, deterjan var çok şükür. Yani e, temizliyoruz bir şekilde. Sonuçta insanız ve ölüp gittiğimizde bu eşyalar arkada kalıyor, yepyeni kalıyorlar. Yaşadığımız sürece onları kullanacağız ve değerlendireceğiz. Köpeklerimin mamasını verdim. Bugün yine yol çalışması var. Böyle garip bir şekilde hakikaten yol çalışması olmayan gün yok.
Aslında bu da geri kalmışlığın göstergesi bence. Altyapısı sağlam olan şehirler medeni şehirlerdir. Hem gürültü kirliliği oluşuyor, hem insanlarla bir e, diyalog çatışmasına giriyoruz, hem de çözümsüz problemler çıkıyor. Ç- problem problemi doğuruyor. Böyle ilginç yani. Yağmur yağar yağmaz hemen bitkilerimi aşağıya indiriyorum ve yağmur suları alması için, yağmur suyundan faydalanmaları için aşağıya bırakıyorum. Kız gözü çiçeklerim dokuzunda ekmişim. Maşallah çok güzel çimlendiler. Toprağın az olması, ortamın verimsiz olması kız gözü çiçeği için hiç önemli değil. Zavallım her yerde yetişiyor. Taşta, kaldırımda, her yerde çok mütevazi ve çok güzel. Ayrıca çok faydalı. Bu gül damlası deniyor. Itır ve çiçek açıyor. Çok güzel. İlk yıl kök atmayla uğraşıyor. Sonrasında coşuyor. Elimden gelse her yere bu bitkiden doldururum. Muhallebisi yapılıyor. Harika bir tatlı. Un, su, nişasta, e, şeker suyla pişiriliyor ve en son e, ıtır yaprakları atılıyor içine. Gül damlası ya da ne deniyorsa. Latince isimleri tabii daha iyi. Artık e, başka isimlendirme yapılmıyor Latince isim telaffuz edince. Ama halk arasında birçok ismi var. Ve e, yapraklar da bir süre pişince, aromasını muhallebiye bırakınca yapraklar çıkartılıyor ve böyle bir lezzet olamaz. Bayılıyorum. Ayrıca çok şifalı. E, nişasta mide için faydalı. Itır da bir mide ilacı. Yani atalarımız bulmuşlar. İlaç niyetine tatlı yapmışlar. Biz çocukken çok severdik. Bunlar yağmur suları. Yağmurda geldiler. Şunlar havuç. Mutfaktan çıkan havuçlarım. Şunlar yine yağmur suyu. Nasıl çoğalmış. Burada da böyle. Bu sene e, yabani ot salgını var. Adeta insan eliyle ekilmiş gibi. Her yerde yabani ot var. İnanılmaz bir derecede. Ee, insanlar tabii alışmışlar belirli kurumlardan hizmet almaya. Motor geliyor ve gürültülü bir şekilde yabani otları kesiyor, gidiyor. İnsanlar da şöyle düşünüyorlar sanırım. Hizmet alıyoruz ve e, kurumlar bizim için çalışıyor. Oysa ki kaynakların doğru yönetilmesi ve yönlendirilmesi hayati önem arz ediyor. Buraya gereksiz bir harcama yapılacağına gerekli yerlere bu kaynaklar aktarılsa, mesela sokak hayvanlarının kısırlaştırılması, aşılanması, tedavi, barınma ve beslenmesi gibi, insanlar bence daha mutlu olurlar. Bu şekilde kaynaklar israf ediliyor gibi geliyor bana.
Kısa bir süre önce de burada bir yol çalışması oldu. Sebebi o kadar karmaşık ki böyle durup dururken su borusu patladı. Sonra bir ekip geldi, yolu kazdı. Öyle kazılmış bir şekilde bıraktılar, gittiler. Dedim niye kapatmıyorsunuz? O bizim görevimiz değil, biz sadece suyu tamir ederiz dediler. Sonra başka bir ekip geldi yaklaşık iki ay sonra. Onlar da kazdılar ve her seferinde diyorlar ki burayı siz mi kazdınız? Çocuklara diyorum ki biz burada kiracıyız. Yani biz gelmeden önce böyle bir sistem yapılmış. Adamcağız da oraya çeşme koymuş. Ben de hortumu çekiyorum. Bahçeyi suluyorum. Ama her ne hikmetse bazı sistemlerin sağladığı kolaylıklarla sanırım ben hortumu çektiğim anda böyle resmen ralli pistine dönüyor burası. Araç trafiği günlük olarak yoğun ama nedense ben e, sabah saatlerinde çekiyorum. Sabah çok erken saatlerde. O saatlerde bir ralli pisti oluyor. Yani illaki bu sistemi mi kullanmam gerekiyor? Sonra e, bu sistemi inceledik. Daha önce başka kişilerin yaptığı bu su tesisatını ve bizim bahçeye de çekilebiliyormuş. Ondan sonra böyle bir arıza oluştu. Kızım, ekipler yine geldiler, kazdılar. Dediler bu suyu kullanıyor musunuz? Hayır, kullanmıyoruz dedik, yani gerek yok. Tamam dediler. Bizim bahçeye gelen hortumu çıkarttılar. Dedim o yolu kapatın çünkü orası açık kalıyor. Hem araç trafiği için tehlikeli hem de e, burada gereksiz bir çirkinlik oluyor. Çünkü ben evimin önüne bir sürü çiçek diktim ve heba oldu. Çok çirkin bir görüntü oluştu. Onlar yine dediler bizim görevimiz değil, biz yapamayız ama sağ olsunlar gene yapmışlar. Yani çirkin bir şekilde bırakmamışlar. Ee, yönlendirme önemli, hizmet önemli. Kaynak var, insan gücü var, para var ama doğru yönlere sevk edilmiyor. Bunu da birebir yaşayarak görüyoruz.